Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden Avuçların terleten sıcaklığını Ta içinde hissetmek Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucunu ısırırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek. Seninle olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek, birlikte ağlamak, gülmek ve buradayken bile seni türbünce özlemek. Seninle olmanın en acı yanı ne biliyor musun? Seni hiç tanımadığın bir sürü insanlarla paylaşmak. Senin yanında olan, seninle konuşan herkesi çocukça kıskanmak. Seninle olmanın en mutlu yanı ne biliyor musun? Tanıdık büyüleriyle karşılaşma tedirginliğiyle yollarda yürümek yan yana. Elindeki şemsiyeye inat yağmurda ıslanmak birlikte. Elinde kır çiçeğiyle seni beklemek. Aynı mekanlarda aynı yiyecekleri yemek. Seninle olmanın en romantik yanı ne biliyor musun? Sensiz gecelerde sana söyleyemediklerini yıldızlara, aya anlatmak. Okuduğum kitabın sayfalarında Dinlediğim şarkıların, türkülerin, şiirlerin Her mısrasında seni bulmak Seninle olmanın en zor yanı ne biliyor musun? Seni kaybetme korkusuyla Hayatta ilk esnasın o tersiz duygularımı Umut denizin ortasında Küreksiz bir sandala hapsetmek Sevgili yerine yıllarca dost kalmayı başarmak Yan ayak yürümek bıçağı en keskin yerinde Kanadıkça tuz yerine göz basmak basmak yüreğime. Senin olmanın tek yan etkisi ne biliyor musun? Nereden bileceksin? Sen benimle hiç olmadın ki. Olsaydın avuçlarım terlemezdi. Isırmazdım dilimin ucunu. Özlemezdim senin yanındayken. Kıskanmazdım. Korkmazdım yollarda yürümekten. Islanmazdım yağmurlarda. Yıldızlara, aya dert yanmaz. Böyle her şarkıda sarhoş olmalısın. Korkmazdım seni kaybetmekten. Ayaklarım kan raman atlardım sandaldan denize. Ve her kulaçta haykırırdım seni. Ama sen hiç benim olmadın ki. Ve aklım başka yerlerdeydi. Ya yüreğim. Ya yüreğim.